Evet değerli kardeşlerim, değerli takipçilerimiz, şu mübarek üç aylarda Allah'ın rahmeti, bereketi, selameti hepinizin üzerine olsun. Bugün inşallah takva azığımızdır dedik. Takvayı konuşacağız. Takvayı çok değerli hocam, ilçe vaizimiz Murat Tok hocamla konuşacağız. Hocam hoş geldiniz.
Hoş buldum kardeşim.
Nasılsınız? İyisiniz inşallah.
Elhamdülillah kardeşim. Sen nasılsın?
Eyvallah. Allah razı olsun hocam.
Cümlemizden inşallah.
Hocam eee, bu mübarek üç aylarda takva konusunu biraz işleyelim dedik. Mümin, Allah-u Teala müminde görmek istediği olmazsa olmaz hasletlerinden biri olan takvayı. Ee, kısaca takva nedir? Ee, bize biraz açıklar mısınız?
Eyvallah kardeşim. Teşekkür ederim. Ee, kıymetli takipçilerimiz, e, Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi, mağfireti, esenliği hepinizin, hepimizin üzerine olsun inşallah. Ee, günümüz bereketli olsun. Üç aylarımız bereketli olsun.
Amin.
Bereket dolu bir e, hayat diliyorum sizlere. E, kendime, tüm müminlere inşallah. Rabbim anımızı bereketli eylesin. Hayatımızı bereketli eylesin. Dokunduğumuz şeyleri bereketli eylesin.
Amin.
E, hayatta bütün iyilikler, güzellikler sizleri bulsun. Bütün iyilikler ve güzellikler elimizden çıksın diye inşallah böyle bir duayla da başlayalım hocam. E, takva hocam sakınmak, korunmak manasına gelir lügatte. Ama e, o e, terim manasında ise, yani e, açıklamasında ise kalbe Allah'ın razı olacağı şeyleri yapmak, yaptırtmak.
Hmm, dini manada.
Eyvallah. Kalbe Allah'ın razı olacağı şeyleri yapmak. Hani her şey zıttıyla kaim, razı olmadığı şeyleri de kalpte barındırmamak.
Evet.
Yani kişinin gülümsemeyle bakması takvadır. Kardeşine güzelliklerle ikram etmesi takvadır. Ee, Allah'ın razı olacağı işleri yapması takvadır. Razı olacağı yerlere gitmesi takvadır. Elinden, dilinden e, böyle tatlı güzel işlerin çıkması takvadır. E, umulmadık yerden rızıklandırılması takvadır. Umulmadık yerden kendisine rızıklandıran Rabbine şükretmesi, hamd etmesi, e, iyi olmanın, iyi kalmanın, e, iyi kalabilmek için çabalamanın adıdır takva hocam. Takvayı biz şöyle hemen e, size şu şekilde hemen arz edeyim, daha iyi açıklansın, daha iyi açıklanır. E, kalbimize daha iyi yerleşir. E, Hazreti Ömer Ubey bin Ka'b'a soruyor. Ey Ubey, ey Ka'b, takva nedir? Aynı sizin bana sorduğunuz gibi. Ee, burada iki türlü hemen şey yapalım, konumuza girelim. Koca Ömer, koca Ömer, cennetle müjdelenen Ömer, büyük sahabi Ömer, ee, hiç demiyor ki ya ben takva ehliyim zaten, takva bir insanım. Böyle kibirlenme yok, gururlanma yok. Ee, Ubey gibi e, bir kardeşimden takvanın ne demek olduğunu öğrenmeme gerek yok demiyor.
Takva nedir ey Ubey? Ubey de çok tatlı, çok güzel bir örnek veriyor. Örneklerde onun, daha doğrusu ona değil de bizlere söylüyor aslında. Ey Ömer, dikenli yolda hiç yürüdün mü diyor. Yürüdüm diyor. Peki ne yaptın? Şöyle diyor, tabiri caizse elbisemi topladım, dikenlere baktım ve öyle yürüdüm.
Evet.
Yani basmamak için uğraştım. İşte tam da diyor takva budur. Ey Ömer, ey güzel insan, ey koca Ömer, ey halifem, tam da takva budur. İnsanın zararlı şeylere basmamasıdır.
Yani bir nevi e, insanın, müminin küçük gördüğü günahları e, dan da sakınması değil mi? Yani o kadar hassas davranması.
Eyvallah. Tabi hatta bununla ilgili e, güzel e, örnekler var ya Efendimizin de, hani e, düşünsenize böyle yaptığımız kötülükler nokta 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 olur, o kalbi simsiyah yapar.
Evet.
Demek ki o küçücük şeyler, tabiri caizse şu anda bir çığ gibi düşünün. Belki bir çığ ufacık bir şeyden başlıyor ama öyle büyüyor, öyle büyüyor ki kocaman oluyor ve e, bir e, evi yok edebiliyor. Bir ilçeyi yok edebiliyor, bir köprüyü yok edebiliyor Allah muhafaza. Yani dediğiniz gibi e, o küçükler büyüyor.
O küçükler büyüyor. Peki hocam e, takvalı kişiye muttaki deniliyor değil mi?
Dolayısıyla eyvallah, eyvallah.
Yani takva sahiplerine. E, muttaki nedir? Muttaki kulların özellikleri nelerdir?
E, bununla ilgili e, birçok ayet-i kerime var. Yani e, Kur'an-ı Kerim'de yaklaşık e, not aldığımız kadarıyla iki yüz elli sekiz yerde takva kelimesi geçiyor. E, bununla ilgili birçok ayet-i kerimeler var. Ama ben şöyle özetlediğimde e, sizlere böyle kardeşlerimize şöyle tabiri caizse ufak bir e, özet şeklinde yaparsak e, Ali İmran suresinden aldım, Zariyat suresinden aldım, Enfal suresinden ayet-i kerimeler aldım. E, en başta muttakilerin özellikleri şunlar. Onlar yoklukta, bollukta, darlıkta infak ederler diyor. Demek ki infak muttakinin özelliği, takva sahibi insanın özelliği, cömertlik. Ee, Onlar takva sahibidirler. Onlar öfkelerini yenerler. Demek ki ikincisi öfkelerini yenmeleri. Ee, Üçüncüsü affedici olmaları. Dördüncüsü günah işledikleri zaman hemen tövbe etmeleri. Ee, Günahta ısrarcı olmamaları başka bir özellik. Ee, Seher vaktinde istiğfar etmeleri, dua etmeleri. Gece vakitlerinde dua etmeleri. Ahde vefalı olmaları. Ve daha buna benzer birçok e, ayet-i kerimelerde e, muttaki insanların e, Rabbim özelliklerini bizlere arz ediyor. Hemen bununla ilgili e, inne ekremakum indallahi etkakum diyor. Sizin en güzeliniz, en tatlınız, en kerem sahibiniz, en ahlaklınız, e, en e, muttaki olanınız işte Allah'a en çok sakınanınızdır. Ondan edeplice ona e, ibadet edenleriniz takvalı olanlarınızdır.
Ee, onun e, ona karşı ibadetini eksiksiz yapmanız takvanızdır.
Yani hocam şöyle örnek veriyorum. Bizler kendimiz mesela arkadaş seçerken, eş seçerken bazı kriterlerimiz oluyor değil mi? Yani diyoruz ki şu şundan olursa seni arkadaşlığa kabul ederim veya eşliğe. Ayetten de anlayacağımız üzere Allahü Teala kulu kendisine yakın hissetmesi için kulda aradığı tek özellik takva.
Eyvallah.
Yani insanların ırkları, cinsleri, e, asılları, kabileleri, e, mal mülkleri, saltanatları değil, tamamen üstünlük Allah katında takva.
Şekilleri, şemalleri takvayladır. Yani e, kişinin e, buyurduğunuz gibi e, ırkı, malları, mülkleri, çocuklarıyla, hani o devirde onlar hep böyle üstünlük vazi şeyiydi ya, e, göstergesiydi ya.
Evet.
Ama e, Rabbimiz işte hemen ayet-i kerimeyle olayı, noktayı koyuyor. Diyor ki ben sizin kalplerinize bakarım. Ben sizin yaptıklarınıza bakarım. Ben sizin ticaretinizde Müslümanlığınıza bakarım. Ticaretinizde. Ben sizin dolaşırken edeplice dolaşmanıza bakarım. Yani ben sizin yaptıklarınıza, ettiklerinize, gördüklerinize, işlediklerinize bakarım diyor Allahu Teala. Eyvallah.
Hocam burada e, az önce müminlerin yani özelliklerini saydığınızda, takva sahiplerinin özelliklerini saydığınızda e, Kur'an'da Allahü Teala onlar e, günah işlediklerinde hemen pişman olurlar ve e, mağfiret isterler Allah'tan diye buyurduğunuz, buyurduğunuz takvalı sahiplerinin, takva sahiplerinin özelliklerinde.
Evet. Evet. Hı hı.
Burada e, ilgimi çeken, yani Allahü Teala şunu demiyor. Onlar günah işlemezler demiyor.
Evet.
Yani onlar günah işlediklerinde ısrarcı olmazlar. Hemen Allah'ı hatırlayıp tevbe ederler, istiğfar ederler. E, bunu biraz açabilir misiniz?
Hay hay hocam. Yani şu anda tam tabiri caizse bu sorunuz günümüzle, benimle, bizimle, yirmi birinci yüzyıl insanıyla alakalı hocam. Günah o kadar çok işliyoruz değil mi? Dalıyoruz hatalara. Ee, böyle e, onun tabiri caizse e, şehvetine kapılıyoruz. Değil mi? Yani o e, günahlar bize hakikaten şeytan öyle süslü püslü, öyle dünyayı cazibeli gösteriyor ki e, ona kapılıp e, böyle hata ediyoruz, günah işliyoruz. Ama asıl olan nedir? Asıl olan şudur hocam. Ee, insanın o günahı, hatayı işledikten sonra Rabbim ben bunu işledim ama görüyorum ki bu yaptığım çok çok fena bir şey. Çok kötü bir şey. Ama Allah'ım ben sana dönüyorum. İşte vücudum, işte kalbim, işte bedenim. Allah'ım affet beni. Lütfen benden razı ol. Bir daha bu günahı işlemeyeceğim. Senin yolundan ayrılmamak için elimden geleni yapacağım. Lütfen Rabbim beni affet. Beni takva sahiplerinden eyle.
Muttaki olan güzel kullarından eyle. Yani beni bir daha bu hataya düşürme Allah'ım. Bu hataya götürecek fiilleri benim önüme set yap Allah'ım. Lütfen bir daha bana bu hatayı işlettirme Allah'ım. Hani biliyorsunuz şu da e, olmaz. Biz bunu çok yapıyoruz. Maalesef bu bizim insan olarak fıtratımızda vardır bu. Günahı işleyelim işleyeyim, Allah nasıl olsa affeder. Yok böyle bir dünya. O tabiri caizse hiç bilmediğiniz bir şeyi işlediniz. O günahı işledikten sonra e, artık bir daha o günahı işlemeyeceksiniz. O yaptığınız günahı. Başka bir şey olabilir. Yani hiç e, yani günah olarak e, ama o aynı günahı bir daha işlemeyeceğiz. Çünkü Müslüman bir delikten bir defa sokulur. İkinci de bir, bir defa asla o delikten sokulmaz. Asla aynı hatayı yapmaz. Aynı hatayı yapıyorsa demek ki e, o işte e, başka bir şey var demektir kardeşim.
O artık günaha yönelmiş değil mi?
Eyvallah.
Alışmış.
Alışmış.
Zaten hocam kişi günahta ısrar oldu, ettiği müddetçe artık günah ona normal bir şekil alır.
Ettiği takdirde.
Yani normalleşmeye başlar. Hayatın bir parçası olarak görür. Belki de günahı normal bir şeymiş gibi, günah değilmiş gibi görmeye başlar. Ama muttakiler günahın ne kadar günah, büyük bir kötü bir ceza olacağını karşılığını bilirler ve ısrar etmezler, tövbe ederler.
Eyvallah.
Bununla ilgili hocam Allah Resulü Hazreti Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir hadis-i şerifinde şöyle buyuruyor. Muhakkak Allah sizin kalplerinize bakar, suretlerinize, mallarınıza değil diyor. Ondan sonra üç defa kalbine, göğsüne elini vuruyor. E demek ki hocam e, anladığım yani e, bu takva içimizde, kalbimizde, e, görünüşümüzde değil.
Eyvallah.
Doğru mudur hocam?
Aynen hocam. Ben hemen bununla ilgili size böyle iki üç tane böyle nasip olursa kısa kısa ama çok tatlı e, özlü hatıralarla, hikayelerle anlatayım. Takva nedir? Yaşanmışlıklar nedir? E, göğsümüzde, yüreğimizde, sinemizde daha çok böyle canlansın, yer edinsin. Abdullah bin Ömer, e, Ömer, Hazreti Ömer'in oğlu, e, bir gün arkadaşlarıyla, dostlarıyla beraber böyle bir kıra çıkıyorlar. Medine'nin dışına çıkıyorlar. Dışarıya çıktıklarında bakıyor ki bir e, çoban kardeşimiz, e, işte koyunları var, sürüleri otlatıyor. E, Hazreti e, Abdullah diyor ki e, Ömer, Abdullah bin Ömer, e, kardeşim diyor, e, sofrayı kuruyorlar. Çoban da davet ediyorlar. E, soframızdan yer misin? Çoban kardeşimiz diyor ki ben oruçluyum, teşekkür ederim, size afiyet olsun. İyi. Hazreti Ömer denemek istiyor çoban kardeşimizi. Diyor ki şu sürüden bize bir tane koyun versen olur mu? Ee, diyor ki çoban olmaz. Yani yapamam bunu. Bunun sahipleri var. Ee, bana kızarlar.
Emanet sonuçta.
Emanet, ben emanetçiyim sonuçta. Diyor ki onların tabiri caizse Hazreti Ömer, bizim anlayacağımız dilde Abdullah bin Ömer diyor ki ruhu duymaz onların diyor. Yani sen bunu kurt yedi desen ne olacak diyor. E, ayağı kırıldı, ölmek üzereydi, ben de kestim desen ne olacak gibisinden laflar söylüyor. Çoban şunu söylüyor. Diyor ki ey kardeşim, bunu ben o malın sahiplerine anlatırım da gerçek sahibine Bu malların gerçek öz sahibine nasıl anlatırım? Yani yüce Yaradan'a nasıl anlatırım? İşte hocam takva bu.
Ölçü bu yani.
Ölçü bu. Yaptığı işi en güzel bir şekilde yapmak ve yaptığı işin kendisini bir yaradanın, o yaratıcıyı olduğunu bilmek, ona göre yapmak, onun kendisini devamlı gözetlediğini bilmek, bu şekilde davranmak. O kardeşimiz bilmez miydi çoban veya normal bir kardeşimiz, herhangi birimiz. E, verir giderdi yani. Ama biliyor ki ahiret var. Biliyor ki sınav var. Biliyor ki imtihan var. Biliyor ki o malların hesabı çoban olarak kendisine sorulur. Buradan hemen şunu atlayabiliriz. Söyleyebiliriz. Ailelerimize biz birer e, anneler babalar olarak çobanız, değil mi? Evlatlarımızdan. Hepimiz o yükün sırtı şu anda omuzlarımızda, arkamızda. Yani evlatlarımızın, çocuklarımızın, kızlarımızın, torunlarımızın hesabını verebilir miyiz acaba? Verebilecek bir hayat sürüyor muyuz? Onlara gerçek manada yön verebilecek, onların kalplerine takvayı aşılayabilecek, onların göğüslerine, onların sinelerine Allah'ı, Resulünü, Muhammed Mustafa'mızı sallallahu aleyhi ve sellemi acaba aşılayabiliyor muyuz? Onları ne kadar İslami değerlerle, muhabbetle, Kur'an'la, İslam'la büyütüyoruz kardeşim? İşte asıl olan budur. Yine bir örnek daha. Efendimiz devri. Bir muttaki genç hastalanıyor. Yatağa düşüyor. Efendimiz böyle bazen namazlarda sabah olsun öğle olsun şöyle bakar cemaatine döner. Örnek olarak söylüyorum. Ahmet nerede? Veysel nerede? Hasan nerede? Hüseyin nerede? Yoksa, o insan orada yoksa sorarmış. Çok tatlı, tatlı da bir şey değil mi hocam? Yani güzel bir şey de.
Çok güzel bir şey yani. İşte cemaat olmanın aslı yani işte bu.
Yani cemaat olmak, bir de hani bazen biz çocuklarımıza böyle sorduğumuz zaman çocuklarımızın ilk söylediği laf nedir?
Ruhu.
Babam bizi kale aldı.
Evet.
Soruyu sordu. Yani kendini böyle hakikaten birey görmek, ilgilendi.
İlgilendi. Evet.
Efendimiz böyle tabiri caizse bütün arkadaşlarıyla, sahabesiyle ilgilenirdi. Gencin birisi yok. Nerede bu genç? Çok hasta, ölüm döşeğinde derler. Hemen ziyaret edelim. İkile yok. Yani işte üç saat sonra beş saat yarın gidelim, öbürsü yok. Hemen kalkıyorlar, ziyarete gidiyorlar. Kapıyı çalıyor Efendimiz. Tak tak tak. Babacığı kapıyı açıyor. Gelen Efendimiz. Efendimizin selamını duyar duymaz, içeriye girer girmez çocuğa o e, tabiri caizse ölüm döşeğindeki çocuğa can geliyor. Efendimiz tam odanın ortasına girdiğinde çocuk ayağa kalkıyor ve göğsüne yaslanıyor. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin e, orada ruhunu teslim ediyor hocam. Orada ruhunu teslim ediyor. Yani düşünün, öyle bir genç düşünün ki ruhunu Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin göğsünde teslim eden, onun tabiri caizse kucağında teslim eden.
Ne bak.
Efendimiz, hani hepimizin bildiği çok güzel bir hadis var değil mi? Nasıl yaşarsanız öyle ölürsünüz. Nasıl ölürseniz öyle diriltilirsiniz hadisini burada söylüyor.
İşte bir muttaki gencin sonu değil mi?
Sonu.
Yani takva ile yaşarsak,
Takvayla yaşarsanız sonunuz Allah Resulü'nün göğsünde ölmektir. Takvayla güzel bir hayatınız olursa sonunuz Efendimizin göğsünde dirilmekle olur. Öyle ya. Nasıl yaşarsanız öyle ölürsünüz. Nasıl ölürseniz öyle diriltilirsiniz. Allah'ım, peki benim güzel kardeşlerim, kıymetli takipçilerimiz, sizlerin ve bizlerin çocukları nerelerde acaba? Zihinleri nerelerde? Bellekleri nerelerde? O genç ruhları nerelerde? Neyle meşguller? Ne yapıyorlar? Takva yolunda hangi adımları atıyorlar? Attırıyoruz. Atmalarına vesile oluyoruz. Hocam bunların hepsi bizim derdimiz olmak zorunda. Yani bu elbette Efendimiz Resulullah döneminde sallallahu aleyhi ve sellem döneminde yaşanmış bir hatıradır. Gerçektir. Ama bizim çocuklarımız şu anda kimin peşinden gidiyor? İdolleri kim? Kime bakıyorlar? Kime sarılıyorlar? Değil mi hocam? Yani işte hepimizin hedefi hocam, senin, benim, tüm kardeşlerimizin, öğretmenlerimizin, müdürlerimizin, büyüklerimizin, akil insanların, hepimizin görevi hocam, çoluğumuzu, çocuğumuzu, şu ümmeti Muhammed'in çocuğunu güzel bir şekilde yetiştirmek.
muttaki bir profesyonel.
Müttaki yetiştirmek.
Hocam
Son bir örnek daha verelim. O örnekten üç tane örnek verelim dedik ya. Ee, gene böyle müttaki bir genç. O da ölüm döşeğinde. Babacığı sorar ona. Evladım, şu anda ölüp gideceksin. Ama öbür tarafta neyle karşılaşacaksın? Yani karşına ne gelecek? Cenneti mi, cehennemi mi? Nasıl bir şey bulacaksın? E, neyi bekliyorsun? Böyle sorular sorar. Genç delikanlı daha. E, ama ölüm döşeğinde. Ama ruhu öyle tabiri caizse işte Allah'a inandığı için, Allahu Ehad, Allah bir dediği için, eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluhu inancı yüreğini teslim aldığı için o mübarek ağzından, o güzel ağzından şunlar çıkar. Babacığım, şu anda benim ileride cennete veya cehenneme girmeme karar verecek olan anneciğim olsaydı nasıl bir karar verirdi? Nasıl bir karar verirdi? Elbette cennete seni gönderirdi. Oğlan cevap veriyor. Ey babacığım, anneciğim elbette beni cennete gönderirdi ama benim anneciğimden daha çok merhameti, rahmeti geniş olan bir Rabbim var. Ben onun rahmetine, mağfiretine sığınıyorum. Benim Allah'ım annemden kat be kat merhametlidir.
İşte bu sözleri söyleten ona takvası ve takva ile yaşayışı. Yani eğer bu genç takva ile yaşamamış olsaydı o güzelim ağzından bunlar çıkmazdı hocam. Bunlar dökülmezdi. Nereye gideceğini bilmezdi. Neyle karşılaşacağını bilmezdi. Neler götürdüğünü bilmezdi. Lay lay lon bir hayatı olurdu. Öylesine bir hayatı olurdu. Sanki bunlar öylesine başıma geliyor deyip sokağa öyle çıkardı, caddeye öyle çıkardı. Hayatı böyle geçirirdi. Ama o genç biliyor. O genç Allah Resulü'nü görüyor. O genç kendinden öncekileri görüyor. Ve o yüzden Allah'a dolu dolu gidiyor kardeşim.
Ne mutlu.
Rabbim gençlerimizi böyle dolu dolu gidenlerden eylesin.
Amin.
Çocuklarımızı böyle gerçekten e, alim bir şekilde giden, muttaki olan güzel kullarından eylesin. Veysel Hocam inşallah.
Amin.
Hepimizin çocuklarını inşallah.
Hocam e, teşekkür ederim. Ağzınıza sağlık.
Eyvallah.
İnşallah programı sizin biliyorsunuz her programda bir sloganınız var.
Eyvallah.
O sloganınızla sohbetimizi bitirelim inşallah.
Tamam.
Buyurun.
O, o slogana geçmeden önce aklımda şunlar var. Onları da söyleyeyim inşallah şey yapalım.
E, tabii buyurun hocam.
Hocam e, takva böyle acıyı tatlı eder. Soğuğu sıcak yapar. Ateşi esenlik yapar. Zindanı saray yapar. Bütün kötülükleri güzellik yapar takva. Tıpkı İbrahim Halilullah'ta olduğu gibi dedemiz, atamız Halilullah, Allah'ın dostu. İşte Allah'ın dostu demek takvalı demek.
Evet.
Ee, Rabbim inşallah çocuklarımızı da Allah'ın dostu olanlardan eylesin.
Amin.
Kalbi dost doğru bir şekilde Allah'a dost olanlardan eylesin. Mancılıkta atacaklar onu. Hemen yetişiyor şeye, Azra, e, Cebrail aleyhisselam. Diyor ki Rabbinden bir isteğin var mı? Yani şu anda ateşe atılmak üzeresin, mancılıktan atacaklar seni. O pozisyonu düşünün hocam. Diyor ki Rabbim benim burada olduğumu biliyor ve görüyor. Ben ona teslim olmuşum. Hiç sıkıntı yok. O muttaki kul nereden atılırsa atılsın, ne kadar yüksekten atılırsa atılsın, atıldığı yer ona cennet bahçelerinden bir bahçe olacak. O ateş olmayacak ona. Esenlik yurdu olacak. Yusuf zindana giriyor değil mi sevgili hocam? O zindan, onun için hepimiz için aslında kötü bir şeydir zindan. Değil mi zindanlar? Ama zindanı gerçek manada saray yapabilirsiniz hocam. Kalbinizi güzelliklere doldurabilirsiniz. Muhabbetle doldurabilirsiniz. Allah'ın sevgisiyle doldurabilirsiniz sevgili hocam. Kötü görünenlerde, hani şer görünenlerde hayır var ya. İşte aynı Yusuf Aleyhisselam'da olduğu gibi. Demek ki e, bize takva eğer kalbimize yerleşti mi ateş esenlik olur. Zindanlar saray olur. Benim güzel hocam. Rabbim bizleri, çocuklarımızı, ümmeti Muhammed'in çocuklarını hakikaten böyle çok takvalı, alim, muvahhid, mücahit kullarından eylesin benim güzel hocam. Diyorum. Ee, ve tüm inşallah yürüyüşümüz Sokağımıza, caddelerimize o takvalı yürüyüşümüz yansısın.
Amin.
Dükkanlarımıza yansısın değil mi? Takvalı, aynen öyle.
Hayatımıza yansısın değil mi? Sosyal hayatımıza yansın, her anımıza yansısın.
Sosyal hayatımıza, bakışımıza yansısın hocam. Çok güzel bakmayı, çok güzel bir şekilde insanlara hürmetle söylemeyi, konuşmayı Rabbim bizlere nasip eylesin diyorum. E, aklımdakiler de bunlardı. Sloganımızı da bitirelim inşallah. E, sloganımız bugünkü şu olacak e, kardeşim. Böyle insan acıkır ya. E, düşünün Ramazan ayını böyle e, oruca başladık. İmsak vaktinden iftara kadar tutuyoruz. İftarda, iftar daha olmadan önce, ezan bir iki dakika olmadan önce kalp böyle karnımız nasıl oluyor? Tabiri caizse sesler geliyor değil mi? Gurur gurur böyle şeyler, sesler geliyor. Acıkıyoruz. Böyle yemeği arzu ediyoruz. Bugünkü sloganımız da şu: Rabbim bizleri yemeğe acıkır gibi namaza acıkan kullarından eylesin.
Amin. Amin.
Namaza acıkmak.
Evet.
Dolayısıyla inşallah namaza acıkırsak takvalı oluruz. Namaza acıkırsak muttaki oluruz. İple çekeriz onu. Ee, öğlen gitti mi ikindini iple çekeriz. İkindi bitti mi akşamı iple çekeriz. Rabbim bizleri, çoluğumuzu, çocuğumuzu, ümmeti Muhammed'in çocuklarını, yeryüzü coğrafyasındaki bütün insanları, güzel insanları Rabbim hakikaten böyle namaza acıkır gibi namazı hasretle, iple çeken güzel kullarından eylesin diyorum.
Amin.
Ee, ve son sözlerimiz şöyle bir tatlı iki cümleyle olsun, beyitlerle olsun inşallah. Ee, onlarla e, bitirmek istiyorum kardeşlerim. Kardeşim. Ee, birisi Mevlana'dan olsun. Eden kendisine eder. Yapan bulur ve çeker. Unutma, kazanmak koca bir ömür ister. Kaybetmek içinse bir anlık gaflet yeter. Ne kadar muhteşem değil mi hocam?
Evet, ne kadar güzel söyledin.
Eyvallah. Bir de güzel bir e, insanın sözüyle bitirmek istiyorum. Yarınlar yorgun olanların değil, rahatından fedakarlık edenlerin olacaktır inşallah. Rabbim bizi devamlı karıncalar gibi, arılar gibi çalışan güzel mümin kullarından eylesin diyorum. Ben teşekkür ediyorum sevgili hocam.
Ben de teşekkür ederim hocam.
Yüreğinize sağlık, ağzınıza sağlık sizin de inşallah.
Sizin de ağzınıza sağlık.
Allah razı olsun. Çok sağ olun.
Değerli kardeşlerim, bu güzel sohbeti inşallah e, YouTube kanalımıza, Serik Müftülüğü Web T V kanalımıza da yükleyeceğiz. İzlemeyenler için orada takip edebilirler. Hepinize teşekkür ediyorum. Allah'a emanet olun.
Allah'a emanet olun. Kalın sağlıcakla.